Büyüdüm beton üstünde, hayallerim gökyüzünde. Gece çöktü mü sokaklar hep sır küpü içinde. Parlak ışıklar gölgelerle dans ederken gözlerimde umut var, dertlerse cebimde. Sokaklar konuşur, anlatır derdini, şahit olur her düşene, her yükseleni. Burada kurallar yok, hayat sert ve derin. Rap benim sesim, ritim ruhumun derini. Siyah beyaz duvarlarda yazılı hikayeler, kimi unutulmuş, kimi efsane diyeler. Her köşede bir hayat, her adımda bir iz. Sokakların sesiyle yazdık bu rapi biz. Gecenin içinde yankılanır ayak sesleri, karanlıkla dost olmuş gölge savaşçıları. Yolumuz uzun, kaybedenler de bizimle, ama biz yürürken ritim düşmez dilimize. Köşe başında dertler rüzgar gibi eser. Kimi kazanır, kimi kaybeder, herkes izler. Düşmek yok, kalkacağız her yeni güne. Sokakların ruhu var, yankılanır içimde. Şehrin ışıkları umutlar gibi yanar. Kimisi kaybolur, kimisi yıldız gibi parlar. Bu sokaklar bizim, bu hikaye gerçek. Rap bizim dilimiz, sokaklar bizim ezber. Rap benim sesim, ritim ruhumun derini. Rap benim sesim, ritim ruhumun derini. Büyüdüm beton üstünde, hayallerim gökyüzünde. Gece çöktü mü sokaklar hep sır küpü içinde. Parlak ışıklar gölgelerle dans ederken gözlerimde umut var, dertlerse cebimde. Sokaklar konuşur, anlatır derdini, şahit olur her düşene, her yükseleni. Burada kurallar yok, hayat sert ve derin. Rap benim sesim, ritim ruhumun derini. Siyah beyaz duvarlarda yazılı hikayeler, kimi unutulmuş, kimi efsane diyeler. Her köşede bir hayat, her adımda bir iz. Sokakların sesiyle yazdık bu rapi biz. Siyah beyaz duvarlarda yazılı hikayeler, kimi unutulmuş, kimi efsane diyeler. Her köşede bir hayat, her adımda bir iz. Sokakların sesiyle yazdık bu rapi biz. Gecenin içinde yankılanır ayak sesleri, karanlıkla dost olmuş gölge savaşçıları. Yolumuz uzun, kaybedenler de bizimle, ama biz yürürken ritim düşmez dilimize. Köşe başında dertler rüzgar gibi eser. Kimi kazanır, kimi kaybeder, herkes izler. Düşmek yok, kalkacağız her yeni güne. Sokakların ruhu var, yankılanır içimde. Yankılanır içimde. Yankılanır içimde. Yeah. Yankılanır içimde. Köşe başında dertler rüzgar gibi eser.
Kimi kazanır, kimi kaybeder, herkes izler. Düşmek yok, kalkacağız her yeni güne. Sokakların ruhu var, yankılanır içimde. Şehrin ışıkları umutlar gibi yanar. Kimisi kaybolur, kimisi yıldız gibi parlar. Bu sokaklar bizim, bu hikaye gerçek. Rap bizim dilimiz, sokaklar bizim ezber.